Selamlar. Bugün elimizde kutsal metinlerin, özellikle Kur'an-ı Kerim'in çevirisinin ne kadar hassas, ne kadar incelikli bir iş olduğunu gösteren bayağı düşündürücü bir akademik çalışma var.
Hı hı.
Bu çalışma tek bir ayete odaklanıyor. Nebe Suresinin 33. ayeti ve farklı çevirilerin nasıl sorunlu olabileceğini eleştirel bir gözle inceliyor.
Evet, kaynağımız Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden Doçent Doktor Yahya Yaşar. Kendisi bu makaleyi kaleme almış ve The Journal of Academic Social Science Studies'de yayınlanmış. Oldukça titiz bir çalışma.
Evet, Doktor Yaşar'ın bu alandaki uzmanlığını da belirtmek lazım belki.
Kesinlikle. Kendisinin Sakarya Üniversitesi'nde tefsir alanında doktorası var, öncesinde Ankara Üniversitesi'nde temel İslam Bilimleri yüksek lisansı ve ilahiyat lisansı. Yani konuya ne kadar hakim olduğu akademik geçmişinden de belli. Bu da makalenin argümanlarını daha bir önemli kılıyor tabii.
Peki bu derinlemesine incelemedeki amacımız tam olarak ne? Yani Doktor Yaşar'ın özellikle ayette geçen o kevâib kelimesinin çevirisinde işaret ettiği nüansları, sorunları ve belki de önerdiği yaklaşımı seninle birlikte anlamak istiyoruz.
Evet.
Çünkü bir metnin anlamı, hele ki ilahi bir mesaj taşıdığına inanılan bir metinse bu, çeviride seçilen kelimelerle bambaşka yerlere gidebiliyor.
Aynen öyle. Şöyle düşünelim, tefsir ilmi zaten Kur'an metnini dil bilimsel olarak çözümlüyor, anlamı ortaya çıkarmaya çalışıyor, çevirmenlere bir zemin hazırlıyor.
Hı hı.
Fakat Doktor Yaşar'ın da makalesinde çok güzel belirttiği gibi çeviri bundan daha fazlası aslında. Sadece kelimelerin sözlük anlamına bakmak yetmiyor.
Yetmiyor değil mi?
Yetmiyor. O dilin ruhunu, ifade biçimini, metnin genel atmosferini, hatta kelimelerin işaret ettiği o kavramsal dünyayı yakalamak gerekiyor. Yani harfi harfine bir aktarım değil de anlamı hedefleyen bir çeviri çabası olmalı.
Çok doğru. O halde hemen konuya girelim. Önce Nebe Suresi ve 30. ayetin geçtiği yer, yani bağlamı kısaca bir hatırlayalım istersen.
Tabii.
Mekke döneminde indiği kabul ediliyor bu surenin. Genel olarak Allah'ın varlığı, kudreti, ahiret hayatı, cennet, cehennem gibi temel konulara odaklanıyor.
Evet.
İncelediğimiz 30. ayetten hemen önce de Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle yaşayanlar, yani takva sahipleri için hazırlanan bir kurtuluştan, cennetteki muhteşem bahçelerden, üzüm bağlarından falan bahsediliyor.
Ve tam bu noktada işte bu nimetlerden biri olarak ayette geçen ifade ve kevaibun atraba şeklinde karşımıza çıkıyor.
Heh, işte düğüm burada çözülecek ya da karışacak.
Aynen.
Doktor Yaşar'ın mercek altına aldığı tartışma da tam olarak bu ifadenin farklı çevirilerde nasıl ele alındığı üzerine kurulu zaten.
Peki makale ilk olarak hangi çevirilere dikkat çekiyor?
Şimdi ilk grup çeviriler var. Bunlar ifadeyi oldukça doğrudan, hatta ilk okuyuşta insanı biraz şaşırtabilecek fiziksel tanımlarla veriyor.
Nasıl yani mesela?
Şöyle örnekler veriyor makale: memeleri yeni sertleşmiş yaşıt kızlar veya göğüsleri tomurcuklanmış yaşıt kızlar gibi Gölpınarlı, Tekin, Varol, Diyanet, Yazır gibi birçok mealde buna benzer ifadeler var.
İlginç, yani bayağı direkt bir betimleme. Peki bunun dayanağı ne olabilir? Neden böyle çevrilmiş?
İşte Doktor Yaşar'ın eleştirisi tam da burada başlıyor. Bu tür çeviriler kevâib kelimesinin köküne, yani kab kelimesinin temel, o lugat veya harfi anlamına dayanıyor aslında.
Kab, ne demek tam olarak?
Arapçada yükselme, kabarma, dolgunlaşma, bir şeyin belirginleşmesi gibi anlamlara geliyor. Mesela ayak bileğindeki o çıkıntılı kemiğe de kap deniyor. Ya da Kabe'nin yerden yüksekliği nedeniyle bu adı alması gibi düşün.
Anladım, bir yükseklik, bir belirginlik anlamı var.
Evet. Buradan yola çıkarak da kevâib kelimesi kök anlamından hareketle göğüsleri yeni kabarmış, tomurcuklanmış şeklinde yorumlanıp çevriliyor. Ancak Doktor Yaşar'a göre bu kelimenin dildeki kullanımının işaret ettiği asıl kavramsal anlamı göz ardı eden biraz yüzeysel bir yaklaşım oluyor.
Anlıyorum. Yani bu biraz şeye benziyor mu? Hani Türkçe'de yaşlılığı anlatmak için saçı sakalı ağrıdı deriz ya. Aslında kastettiğimiz şey yaşlılık kavramıdır, sadece saçın beyazlaması değil.
Harika bir benzetme.
Ya da genç bir erkek için bıyıkları terledi dediğimizde bununla ergenliğe adım attığını, delikanlılık çağını kastettiğimizi anlarız. Yani kelimenin işaret ettiği durum o literal anlamdan daha önemli hale geliyor.
Kesinlikle tam olarak bu. Doktor Yaşar'ın vurguladığı noktada bu zaten. Makaleye göre Arap dilinde kaib kelimesi ismi fail kalıbında kullanıldığında genellikle ergenlik çağına yeni girmiş gencecik kız anlamına geliyor.
Yani yaşla ilgili bir durum aslında.
Evet, yaşla ve o yaşın getirdiği gençlikle ilgili. Göğüslerin belirginleşmesi bu yaşa gelmenin fiziksel bir işareti, bir alameti olabilir belki. Ama kelimenin dildeki birincil anlamı doğrudan bu fiziksel özellik değil. Asıl anlam o yaş grubundaki genç kızı ifade etmek.
Peki bunu destekleyen dil bilimsel veya tefsiri kanıtlar var mı?
Dilinin önemli otoritelerinden Zeccac bu ayeti yorumlarken Gencecik, fevkalade güzel, yaşıt kızlar ifadesini kullanıyor. Daha net nasıl desin?
Evet, bayağı açık.
Yine Alusi ve İbni Aşur gibi sonraki dönem müfessirleri de bu kelimeyle özellikle 15 yaş civarı genç kızların kastedildiğini belirtmişler. Hatta Doktor Yaşar, hadislerde geçen fetatün kâab ifadesinin de geçtiği yere bakıldığında kızın yaşına ve gençliğine işaret ettiğini söylüyor.
Hı hı.
Erken dönem bazı müfessirlerin de bu kelimeyi nahit, ki o da benzer şekilde gençliği ifade eden başka bir kelime veya azara yani bakire gibi kelimelerle tefsir etmesi de önemli bir veri. Maturidi ve Maverdi'nin yorumları da bu yönde.
Anladım. Yani Doktor Yaşar'ın analizi diyor ki, ilk gruptaki çeviriler kelimenin kavramsal derinliğini, yani asıl işaret ettiği gencecik kız anlamını kaçırıp sadece harfi anlamına, o fiziksel belirtiye takılmışlar.
Tam olarak bu. Yüzeysel kalmışlar diyor.
Peki madalyonun bir de diğer yüzü var sanırım. Başka tür çevirilerde varmış.
Evet, bir de ikinci grup çeviriler var ki bunlar bambaşka bir yöne gidiyor.
Ne gibi?
Mesela Erhan Aktaş, Muhammed Esed, Mustafa İslamoğlu gibi bazı mütercimlerin meallerinde müthiş uyumlu harika eşler veya dengi dengine yaşıt, görkemli eşler gibi ifadeler tercih edilmiş.
Oo, bu bayağı farklı. Yani fiziksel tanımlamadan tamamen kaçınılmış, hatta kelimenin o genç kız anlamından da uzaklaşılmış gibi.
Aynen öyle. Sanki kelimeyle pek alakası kalmamış gibi duruyor ilk bakışta.
Peki bu yaklaşımın arkasındaki mantık ne? Doktor Yaşar bunu nasıl değerlendiriyor?
Evet, bu ikinci grup çevirilerde Doktor Yaşar tarafından ciddi şekilde eleştiriliyor. Buradaki temel sorun şu, kelimelerin hem etimolojik yani köken bilimsel hem de semantik yani anlam bilimsel bağlamından kopuk, hatta biraz zorlama yorumlarla çevrilmesi.
Neden öyle bir yola girilmiş peki? Gerekçeleri neymiş?
Genellikle birkaç temel gerekçe öne sürülüyor. Birincisi, Kur'an'ın cinsiyet ayrımı yapmayacağı yönündeki bir ön kabul. İkincisi, cennet nimetlerinin sadece erkeklere yönelik gibi algılanmasını engelleme çabası.
Anladım. Yani kadınlar için de geçerli kılma isteği var.
Evet. Üçüncüsü de harib kelimesinin ikincil anlamları arasında yüce, görkemli, değerli gibi manalar da var. Bunlara tutunarak ifadenin her iki cinsi de kapsayabileceği düşüncesi. Hatta Esed ve İslamoğlu Vaka Suresi 37. ayetteki kurub etrab ifadesini de benzer bir mantıkla sevgi dolu, denk ve uyumlu eşler gibi cinsiyetten bağımsız çevirmişler. Bu genel bir eğilim yani onlarda.
Peki Doktor Yaşar'ın bu yaklaşıma karşı argümanları neler? Dil bilimsel olarak ne diyor?
Doktor Yaşar, makalesi de bu yaklaşımı oldukça güçlü dil bilimsel kanıtlarla reddediyor. Çok net.
Mesela?
Öncelikle Arap dilinde kaib, kuub, kevaib gibi kalıpların tıpkı hait yani hayız gören veya o yaşa gelen kadın kelimesi gibi dil bilgisel olarak sadece dişil cinsini yani kadınları veya kızları nitelediğini vurguluyor.
Çok net bir kural yani bu.
Kesinlikle. Arapçada tutup da kaab bir oğlan diye bir kullanım yok, imkansız. Ayrıca kelimenin çoğulu olan kevaib formunun favail vezni de Arapçada genellikle ya dişil varlıklar ya da akılsız çoğullar için kullanıldığını belirtiyor. Dil bilgisi bunu söylüyor.
Peki ya ayetteki diğer kelime etrap?
O da önemli. Etrap yani yaşıtlar, denkler kelimesinin de Kur'an'da geçtiği üç yerde de Sat 52, Vaka 38 ve işte Nebe 33 hep kadınları nitelediğini ve Arapçada genellikle kadınlar arasındaki yaş ve nitelik denkliğini ifade ettiğini ortaya koyuyor Doktor Yaşar.
Yani vakadaki o urub etrap çevirisi de sorunlu o zaman bu mantığa göre.
Evet, ona da değiniyor. Vakıa 37'deki Huru Betrap ifadesinin hemen önceki ayetlerde geçen hunne gibi dişil zamirler nedeniyle zaten açıkça kadınlardan, hurilerden bahsettiğini, bu yüzden genel bir eşler anlamı vermenin bağlama kesinlikle uymadığını savunuyor. Hatta uğrup kelimesinin de müfessirlerce kocasına düşkün, cilveli gibi spesifik olarak kadınsı özelliklere işaret ettiğini ekliyor.
Anladım. Yani Doktor Yaşar diyor ki bu ikinci grup çeviriler Arap dilinin kurallarını ve yerleşik tefsir usulünü biraz göz ardı ediyor.
Aynen öyle. Peki ya o cennet sadece erkeklere özgü olmasın motivasyonu? Ona ne diyor?
Hah, evet, o önemli bir nokta.
Doktor Yaşar ona da cevap veriyor. Diyor ki, Kur'an zaten birçok ayetinde, mesela Ali İmran 195 veya Mü'min 40 gibi ayetlerde, iyi işler yapan kadın ve erkeklere eşit derecede cennet ve hesapsız rızık vaat ediyor. Yani bu endişeyi gidermek için ayetleri dil bilimsel bağlamından koparmaya gerek yok. Kur'an zaten o güvenceyi veriyor.
Çok mantıklı. Bu nokta gerçekten ilginçleşiyor şimdi. Yani Doktor Yaşar sadece kelime analizine değil, Kur'an'ın genel anlatım tarzına, üslubuna da bakıyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Makalenin en güçlü yanlarından biri de bu bence.
Ne gibi? Kur'an'ın üslubu hakkında ne diyor?
Şunu vurguluyor, Kur'an özellikle mahrem veya hassas sayılabilecek konularda daha örtülü, daha kinayeli, daha nezih bir dil kullanma eğiliminde. Çok daha edebi bir dil yani.
Bu önemli bir argüman olsa gerek, değil mi? İlk grup çevirilerle çelişiyor çünkü.
Hem de nasıl?
Doktor Yaşar bu konuda Kur'an'dan çok çarpıcı örnekler veriyor makalesinde.
Mesela birkaç örnek verebilir misin?
Tabii, mesela Bakara suresinde eşler arası ilişki için doğrudan cinsel bir fiil kullanmak yerine rafes, hani kötü sözden kaçınma, yaklaşma gibi, libas, birbirine örtü olma, mübaşeret, tenlerin teması gibi daha zarif, daha dolaylı ifadeler kullanılıyor.
Evet, hatırlıyorum o ayetleri.
Ya da kadının hars, yani ekin tarlası olarak nitelenmesi. Bakara 223. Yusuf suresinde Züleyha'nın cinsel isteğini anlatırken müravede, yani gönlümü çelmeye çalışma, ısrar etme gibi daha dolaylı bir kelime seçilmesi.
Hı hı.
Hatta belki de en ilginci şu, Maide suresinde Hazreti İsa ve Meryem'in beşeri yönünü vurgulamak için ikisi de yemek yerlerdi deniyor ya.
Evet.
Tefsirlerde bunun işin doğal sonucu olan tuvalet ihtiyacına, yani kazayı hacete bir kinaye olduğu yorumlara aktarılıyor. Yani o kadar dolaylı bir anlatım var. Yine tuvalet ihtiyacı için doğrudan kelime yerine gayit, çukur yer kelimesinin kullanılması Maide 56 da başka bir örnek.
Vay canına, bu kadar incelikli yani.
Evet, Doktor Yaşar diyor ki, tüm bu örnekler Kur'an'ın mahrem konularda öyle pat diye doğrudan çıplak ifadeler yerine daha edebi, kinayeli ve nezih bir üslup tercih ettiğini gösteriyor.
O zaman?
O zaman Nebe 33 için yapılan o ilk gruptaki göğüsleri tomurcuklanmış gibi çok doğrudan fiziksel çeviriler, Kur'an'ın bu genel incelikli anlatım tarzıyla pek bağdaşmıyor sonucuna varıyor. Üsluba aykırı duruyor diyor.
Çok net bir argüman bu.
Peki başka bir açıdan bakıyor mu makale? Mesela Kur'an'ın diğer ayetleriyle karşılaştırma yapıyor mu? Yapıyor, evet. Kur'an bütünlüğü açısından bakmak da çok kritik diyor Doktor Yaşar. Cennet ehline vaat edilen eşlerin, yani hurilerin, Kur'an'ın başka yerlerinde nasıl tasvir edildiğini de analiz ediyor.
O tasvirlerde ne gibi ifadeler var? Benzer mi Nebi 33'ün o literal çevirisine?
İşte tam tersi. O tasvirlerde kullanılan ifadelere bir bakalım. Hur, genellikle in yani iri ve güzel gözlülerle birlikte kullanılıyor. Maksurat, çadırlarda veya köşklerde korunan, saklı anlamında. Kasıratü't tarf, bakışlarını eşlerinden ayırmayan, iffetli. Hayratün hisan, iyi huylu ve güzel. Urubu etrap, eşlerine düşkün, sevgi dolu, yaşıt. Ezvacı mutahhara, tertemiz eşler.
Anladım. Yani diyorsun ki bu diğer tasvirler daha çok genel güzellik, iffet, ahlaki erdemler, eşlere bağlılık gibi niteliklere odaklanıyor.
Aynen.
Hı hı.
Ama Nebe 33'e o ilk grup literal çevirisi çok spesifik bir fiziksel detaya, yani göğüslere odaklanarak bu genel tablodan ayrılıyor, öyle mi?
Tam olarak öyle. Doktor Yaşar'ın argümanı bu. Kur'an'ın cennetlik eşleri tasvir ederken kullandığı genel dil ve odak noktası düşünüldüğünde Nebe 33'teki kevâib kelimesini sadece harfi anlamıyla, yani spesifik bir organın durumuyla açıklamak, Kur'an'ın kendi içindeki anlatım tutarlılığıyla ve o genel nezih üslubuyla bir gerilim oluşturuyor.
Hı hı.
Hatta Rahman suresinde hurilerin bekaretine işaret etmek için bile tamese, yani dokunmak fiilinin kinaye olarak kullanılması Rahman 55-56 bu genel üslubu bir kez daha teyit ediyor. Bu durumda o literal çevirilerin isabetliliğini zayıflatıyor tabii.
Pekala, tüm bu eleştiriler ve analizler ışığında Doktor Yaşar'ın çalışması bizi nereye götürüyor? Sonuç ne? Daha isabetli, metnin ruhuna daha uygun bir çeviri nasıl olmalı ona göre? Okuyucu olarak bizim için kritik nokta bu sanırım.
Evet, geldik en önemli yere. Doktor Yaşar tüm bu dil bilimsel verileri, Kur'an'ın genel üslubunu ve kendi içindeki tutarlılığını, yani Kur'an bütünlüğünü göz önüne aldığında, kelimenin o harfi anlamından ziyade Arap dilindeki kullanımının ve ayet bağlamının işaret ettiği kavramsal anlamı yansıtan çevirilerin daha doğru olacağını savunuyor.
Yani göğsü tomurcuklanmış gibi literal çeviri yerine?
Evet, onun yerine kelimenin asıl işaret ettiği gençlik ergenlik çağına yeni girmiş olma durumunu merkeze alan çeviriler öneriyor. Bu doğrultuda makalenin vardığı sonuca göre daha isabetli olabilecek çeviri önerileri şu şekilde ifade edilebilir. Gencecik, alımlı, çekici, yaşıt dilberler kızlar. Veya Zeccac'ın yorumuna daha yakın olarak gencecik, olağanüstü güzellikte yaşıt kızlar. Bu tür çevirilerin hem kelimenin Arapçadaki yaygın kavramsal anlamına hem de Kur'an'ın genel nezih ve kinayeli üslubuna daha uygun olduğu düşünülüyor.
Harika. O zaman bir toparlayalım. Bugün Doçent Doktor Yahya Yaşar'ın gerçekten çok detaylı ve titiz akademik çalışması eşliğinde NebeSuresi 33. Ayetin çevirisindeki farklılıkları ve bu farklılıklara yönelik eleştirileri inceledik.
Evet.
Gördük ki bir yanda kevâib kelimesinin kök anlamına takılıp çok doğrudan, hatta biraz rahatsız edici olabilecek fiziksel betimlemeler yapan çeviriler var.
Maalesef.
Diğer yanda ise kelimeyi dil bilimsel ve Kur'ani bağlamından koparıp eşler gibi çok genel veya cinsiyetten bağımsız yorumlayan çeviriler var.
Hı hı.
Doktor Yaşar'ın analizi bize gösterdi ki her iki yaklaşımında dil bilimsel temeller, Kur'an'ın genel üslubu ve iç tutarlılığı açısından ciddi sorunlar barındırıyor.
Kesinlikle.
Bunun yerine kelimenin Arap dilindeki kullanımına ve Kur'an'ın genel anlatımına daha uygun olan gencecik, ergenliğe yeni adım atmış, yaşıt kızlar şeklindeki kavramsal anlamı yansıtan çevirilerin daha isabetli olacağını savunuyor.
Bu inceleme, çevirinin hele ki dini metinler söz konusu olduğunda ne kadar katmanlı, ne kadar hassas bir uğraş olduğunu bir kez daha gösterdi sanırım. Sadece kelimeleri bir dilden diğerine aktarmak kesinlikle yetmiyor.
Yetmiyor.
Dilin derin yapısını, kültürel arka planını, metnin genel ruhunu, üslubunu kavramak ve bunu hedef dile en uygun, en doğru şekilde yansıtmak gerekiyor. Senin için bu tartışmada özellikle düşündürücü olan neydi? Farklı çeviri tercihlerinin okuduğun bir metne dair algını nasıl derinden şekillendirebileceğini fark etmek ilginç değil mi?
Kesinlikle. Bu, çeviriye bakış açımızı gerçekten değiştirebilecek bir derinlik katıyor. Ve belki de üzerinde biraz daha kafa yorman için seni şu sorularla baş başa bırakalım sevgili dinleyici. Cennet gibi soyut ve gaybi kavramlara dair zihnimizde canlanan imgeler, okuduğumuz meallerdeki kelime seçimlerinden ne ölçüde etkileniyor acaba?
Güzel soru.
Farklı çevirileri yan yana okumak ya da metnin orijinal dilindeki inceliklere biraz daha vakıf olmak bu zihinsel resimleri nasıl değiştirirdi? Ve belki de en önemlisi, bir metin üzerine bu kadar farklı yorum ve çeviri varken bir okur olarak sen, metnin asıl mesajına en yakın anlamı ararken nasıl bir yol izlemelisin?
Evet, bu sorular önemli.
Bu sorular üzerine düşünürken bir sonraki derinlemesine incelememizde buluşmak dileğiyle diyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.